Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben Instagram adresim üzerinden size daha çok İrlanda'da ne tür videolar çekmemi istersiniz diye sormuştum. Birçoğunuz İrlanda'da ne kadar kazanıyorum, ne kadar harcıyorum, ne kadar kira veriyorum, bunları merak etmiş. Ben de bunun üzerine böyle bir video çekmek istedim. Şöyle başlayayım. İrlanda'daki ücretlendirme sistemi genelde saatlik üzerinden hesaplanıyor. Ve İrlanda'da asgari ücret saatlik 10 euro civarında. Yanlış hatırlamıyorsam 10 euro 15 cent olması lazım. Birçoğunuz biliyordur belki, eğer diğer videolarımı izlediyseniz ben İrlanda'da yüksek lisans yapıyorum. O yüzden hani full time çalışma imkanım olmuyor. Genellikle part time çalışıyorum. Burada geçici olarak bir soğuk hava deposunda çalışıyorum. Daha çok işte ürünler geliyor, donmuş ürünler geliyor. Pizza tarzı, et. Ürünlerin raflara dizilimi, işte ürünleri yerlerine koyulması, paketleme işi. İşte bunları yapıyorum. Ve bu yaptığım iş için saatlik ücretim 11 euro arkadaşlar. Genelde haftalık maaş ödemesi yapılıyor. Ben çalıştığım yerde haftalık ücret alıyorum. Tabii 2 haftada bir alan da var, ayda bir alan da var. Bu tamamen çalıştığınız yere göre değişiyor. Ama çalıştığınız saati baz alaraktan hesaplıyorlar. Ne kadar işte haftalık kazanacağınızı. Bu şekilde böyle bir sistem var İrlanda'da. Yine tabii vergilendirme sistemi çalıştığınız saate göre değişebiliyor. Örnek vereyim, 40 saat çalışıyorsanız haftada daha fazla vergi ödersiniz. 20 saat çalışıyorsanız neredeyse hiç vergi ödemiyorsunuz gibi bir şey. Tabii şimdi hemen hesaplamalara başlarsanız 11 euro, işte haftada 40 saat çalışsak oradan 440 euro, ayda işte 1700-1800 euro falan diye hesaplayabilirsiniz. O şekilde olmuyor maalesef. Çünkü burada aynı zamanda okula gittiğimden dolayı çok bir vaktim olmuyor çalışmaya. Genellikle haftada 30 saat falan çalışıyorum. Bu da benim masraflarımı çıkarmama yetiyor diyebilirim. Bir de burada şöyle bir şey var. Bundan da bahsetmek istiyorum. Ben şu an çalıştığım yerde 11 euro aldığımı söylemiştim size. Ve aynı zamanda şöyle bir şey var arkadaşlar. Çalıştığınız yerde mesaiye kalırsanız, yani overtime yaparsanız 11 euroya değil de 16 euroya ya da 17 euroya falan çıkıyor sizin saatlik ücretiniz. Hani bu da sizin maaşınızı arttırıyor. Şöyle düşünebiliriz. Haftada 40 saat çalışabiliyorsunuz normal full time olarak. Bu 40 saatin üzerine çıktığınız zaman, 45 saat çalıştığınız zaman oradaki 5 saat overtime olarak geçiyor. Yani bizim şirkette böyle. Evet, şimdi bu söylediklerimi baz alarak düşünürsek haftada 30 saat çalışıyorum. 11 euro kazanıyorum. Bu da ayda 1320 euro yapıyor. Bu en az kazandığım miktar arkadaşlar. Daha çok hani tatil zamanlarında falan 40 saatin üzerine çıktığım vakitler de oluyor. Bu vakitlerde tabii daha çok kazanmış oluyorum. Ama bu şekilde düşünürsek 1300 euro bana kalıyor. Evet, size gelirlerimden bahsettim. Şimdi daha çok harcamalarımdan bahsetmek istiyorum. İrlanda'da harcamalar nasıl oluyor? Sırayla bunlardan bahsedeceğim.
Evet, size önce en büyük gider kalemim olan kiradan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yani benim kaldığım yer merkeze oldukça yakın. Yaklaşık 5-10 dakika yürüme mesafesinde merkeze gidebiliyorum. Yani bu bakımdan iyi. Ben İrlanda'da aylık 600 euro kira veriyorum arkadaşlar. Tabii size bu çok gelebilir ama maalesef ki İrlanda'daki durumlar böyle. Tek kalırsanız kira ücretiniz artıyor. Eğer paylaşımlı odalarda kalırsanız kira ücretiniz azalıyor. Mesela şöyle örnek vereyim. Şehir merkezine yakın bir yerde tek kişilik bir oda tutmak istediğiniz zaman yaklaşık 600-700 eurolardan başlıyor bu. Eğer paylaşımlı odalara çıkmak isterseniz işte 500 euro, 400 euroya, 300 euroya kadar bile düşebiliyor. Bu tamamen sizin tercihlerinize kalmış bir şey. Ama genel olarak düşündüğümüzde evet, İrlanda'daki kira ücretleri oldukça pahalı arkadaşlar. Bu da birçok insana sıkıntı yaratıyor burada. En büyük nedenlerinden bir tanesi İrlanda'da yeterince ev olmaması. Yani birçok evde genelde öğrenciler kalabalık kalıyor. Mesela benim en son kaldığım yerde biz 8 kişi kalıyorduk. Ondan önceki kaldığım yerde 22 kişi kalıyorduk. Burada başkalarıyla aynı evi paylaşmak oldukça normal bir durum. Bu yüzden İrlanda'da süregelen protestolar var. İnsanlar ev kiralarının yüksekliğinden yakınıyor. İşte bunu da protesto ederek haklarını savunmaya çalışıyorlar. Ben de şehir merkezinde birçok kez bu protestolara denk geldim arkadaşlar. Evet, bahsettiğim gibi benim aylık kazancım 1300 euro. En büyük kalemlerimden bir tanesi kira olduğunu söyledim. Verdiğim kira ücreti 600 euro. 600 euroya düştüğüm zaman şu anda bana kalan 700 euro. Diğer masraflarla devam edelim. Bir diğer masraflar faturalar arkadaşlar. Faturalardan bahsedeyim. Burada insanlar su faturası ödemiyor. Yani burada su faturası ödenmemesi de İrlandalılar için oldukça iyi bir şey bence. Geriye kaldı elektrik ve doğalgaz faturaları. Elektrik ödüyorum ben çünkü bulunduğum evde doğalgaz yok. Her şeyimi tamamen elektrikten karşılıyorum. Elektrik faturası bana ortalama aylık 50 euro geliyor. Ve burada elektrik genel olarak 2 ayda bir geliyor. Ben aylık olarak size söyledim. Elektrik faturası, yani benim şu anda evimde doğalgaz olmadığı için, kullandığım her şey elektrik olduğu için bana şu anda gelen tek fatura elektrik olarak söyleyebilirim size. Bunu da 50 euro olarak hesaplayalım. Genelde kış aylarında işte ısınmayı elektrikten karşıladığım için 50 euroya ulaşabiliyor aylık olarak. 50 euro düştüğümüz zaman bana kalan miktar 650. Onun dışında ayrıca telefon için aylık yükleme yapıyorum. Bu aylık yüklemem de 20 euro. 20 euro daha düşüyoruz. Şu anda kalan miktar 630. Evet, bir diğer kalem de tabii bunlar çok yüksek miktarlarda değil, düşük miktarlarda ama yani hepsi bir araya gelince gayet de yüksek miktar oluyor arkadaşlar. Bir diğer kalem çöp. Burada evet, çöp için para veriyoruz. Birçoğunuz da buraya geldiğinde çöp için para ödeyecektir. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Kaldığınız yerden yere değişiyor. Birçok ev sahibi işte çöp ücretlerini kiraya dahil edebiliyor. Burada her bölgenin belli işte çöp toplamak için almanız gereken poşetler var. Üzerinde işte logosu falan yazıyor. Hani bu logo olmadığı zaman normal hani bir çöp poşeti aldığınız zaman toplamıyorlar. O yüzden bu poşetlerden almanız gerekiyor. Bu poşetler de pahalı oluyor.
Ben bunlara ayda 10 euro veriyorum arkadaşlar. 10 euro olarak çöp düştüğümüz zaman şu anda bana kalan miktar 620 arkadaşlar. Evet, ayrıca ben burada otobüs kullanıyorum. İşe otobüsle gidiyorum, okula otobüsle gidiyorum. Bunun için haftalık 20 euro yükleme yapıyorum. 20 euro yükleyince öğrenci olduğunuz için sınırsız kullanıyorsunuz. Bu da aylık 80 euroya denk geliyor. Yani 80 euro benim burada ulaşım masrafım. Evet, şimdi gelelim mutfak masraflarına. Ben tabii daha öncesinde bir video çekmiştim. Birçoğunuz izlemiştir belki. Ortalama tek kişi olarak haftalık 50 euro bir mutfak masrafım oluyor. Aylık 200 euro yapıyor. Yani ben ayla 200 euroya yani tüm öğünlerimi yapabiliyorum. Tüm öğünlerimi çıkartabiliyorum bu parayla. Evet, 200 euroya düştüğüm zaman bana kalan miktar 360 oluyor arkadaşlar. 360 eurodan daha da düşeceğiz. Evet, şimdiki kalemim ekstra masraflar. Örnek vermek gerekirse yani aldığım süt erken bitebilir ya da şampuanım bitebilir. Ya da kıyafetleri söyleyeyim size. Yani kıyafet ihtiyacım olabiliyor. Gidip kıyafet alıyorum. Tabii daha çok almamaya özen gösteriyorum ve fazla masraf yapmamaya özen gösteriyorum ama bu değişebiliyor. Hani buradan da ortalama 60 euro gibi bir miktar düşebilirim aylık. Yani açıkçası burada temel ihtiyaçlarım çıktığı zaman bana kalan miktar 300 euro. Tabii siz arkadaşlarımla dışarı çıkayım ya da bara gideyim ya da ne bileyim farklı aktivitelere katılayım falan filan derseniz bu daha da aşağılara düşebiliyor kalan miktar olarak baktığımızda. Bu tamamen hani kişiden kişiye göre değişen harcamalar. Ben çok bir dışarıda vakit harcamıyorum. Yani arkadaşlarımla vakit geçiriyorum ama bu o kadar fazla olmuyor. Bir de lockdown olduğu için biraz daha kısıtlamalar var. Bunun da etkisiyle dışarıda çok fazla para harcamıyorum. Ortalama 100 euro gibi bir miktarı işte sosyalleşmek için kullanıyorum. Bana kalan miktar 200 euro. Tabii 200 euroyu beklenmeyen bir harcamalarım olabiliyor. Onlarda kullanıyorum. Ya bu tamamen sizin işte harcama şeklinize göre değişiyor. Tabii bu hesapladığım ortalama 30 saat üzerinden olan bir hesaplama. Eğer siz 40 saat çalışırsanız yani daha fazla para kalacaktır. Ya da 45 saat çalışırsanız daha da fazla para kalacaktır. Sizin ne kadar çalıştığınıza bağlı. Ben 30 saat üzerinden hesapladım. Aynı zamanda çalışıp derslerime de gitmek istiyorum. Derslerimi de bir taraftan halletmek istiyorum. Burada bana bir öğrenci olarak İrlanda'da asgari ücretle geçinebiliyor musun diye sorduğunuz zaman evet, ben geçinebiliyorum. Ama işte bu tamamen size bağlı. Ekstra fazla harcamalar yaparsanız sizi zor duruma sokup işte masraflarınızı oldukça arttırabilir bu tür şeyler. O yüzden hani tamamen kişiden kişiye göre değişmekle beraber ortalama olarak bir cevap vermek gerekirse evet, geçinebilirsiniz diyebilirim arkadaşlar sizin için. Evet, ayrıca arkadaşlar size bu işte araba fiyatlarından, elektronik fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Hani bunları hiç değinmedim. Burada elektronik fiyatları oldukça uygun Türkiye'ye kıyasladığımız zaman. Şöyle bir örnek vereyim. iPhone 11 Pro aldım ben. Burada 900 euroya almıştım. Birkaç ay öncesinde. Türkiye'de yaklaşık 10-12 bin lira civarında olması lazım. Yani Türkiye'ye göre kıyasladığım zaman oldukça uygun oluyor İrlanda'da elektronik fiyatları. Bu sadece telefonlar için değil, yani televizyon olabilir. Alacağınız herhangi bir elektronik gerçekten burada hani fiyat olarak baktığımız zaman uygun.
Bunun haricinde araba fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Araba fiyatları da oldukça uygun. Size şöyle bir örnek vereyim. İşte birkaç ay öncesinde bir arkadaşım bir araba aldı 250 euroya. Yani 250 euroya araba alınabiliyor burada. Yani bunun örneği var arkadaşlar. Tabi parantez içinde şunu da belirtmek istiyorum. Araba alınca her şey bitmiyor. Arabanın masrafları var burada. Daha çok onlar insanın canını sıkan şeyler. Arabanın sigortası gibi şeyler var. Bunlar biraz maliyetli olabiliyor. Tam olarak hani bir fiyat veremeyeceğim. Ama 1500-2000 euro civarında senelik sigorta ücretini ödüyorsunuz. Aylık ücretlendirme olarak. Yani bu da araba almak isteyenler için kötü bir dezavantaj. Ama araba fiyatlarına gelince evet, oldukça uygun. 250 euro araba bulabildiğinize göre daha iyi bir araba almak isterseniz, iyi bir para verirseniz iyi bir araba alabilirsiniz. Evet, bugün sizlere İrlanda'daki harcamalarımdan ve İrlanda'daki kazancımdan bahsettim. Genel olarak ne kadar kazanıyorum, ne kadar harcıyorum. Sizin kafanızda da bir şeyler oluşmuştur diye düşünüyorum. Eğer yararlı bir video olduğunu düşünüyorsanız bu videoya beğeni atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şunu da belirteyim, aklınızda bir soru işareti varsa bana Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz. Ayrıca yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.